23 Nisan 1920 yılında Mustafa Kemal'in büyük zorluklarla kurmuş olduğu Yüce Meclis'in bugün 100. yıl dönümü. Gazi Mustafa Kemal bugünü çocuklarımıza bayramı olarak adadı. Bugün 100. yıl dönümü. Her türlü zorluğa rağmen kutlamaya devam edeceğiz. Şimdi asıl sahip olan çocuk bayramını mutlu bir şekilde kutladığımızın kanıtı olan oğlumun şiirini size sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bugün bir başka yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri. Şarkılar tutuyor gökleri. Ne mutlu Türk'üm diyene.